Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere verecek olduğum bilgi bileme taşı veya taşlama taşı vesaire. Bunlarda bazen patlama riski oluyor. Ee, ekseri e, kesim esnasında spiral taşları patlıyor. O da malzemenin sıkışması sonucu. Bugün bizim branşımız zincir bileme taşını nasıl kontrol ederiz? Çünkü bazen sıkıntılar olabiliyor. Zincir bileme taşını sıfır taktık, görüyorsunuz. Bunu e, düğmesine basarak bir iki dakika dönmesini sağlayacağız. Baktık bir şey olmuyor. Ondan sonra bir zincir, artık bununla ne yapıyorsanız zincir var burada. Zincirle bastırarak vuracağız. Bakacağız ki herhangi bir patlama vesaire oluyor mu? Eğer buna dikkat etmezsek hemen direkt başlarken bir aksilik varsa taşta, herhangi bir fabrikasyon hata, e, anlayamadan bu sefer gözümüze atlayabilir. Allah göstermesin. Onun önüne geçmek. Ama bu önlemleri aldıktan sonra olmayabilir mi? Olabilir, olmayabilir ama bunlara dikkat edin. Yani bu beş dakikanızı alır. Bakın şimdi çalıştıralım. Evet. Böyle çalıştı. Ben iki dakika çalıştırdım onu. Zincirimiz de burada. Deniyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Emniyetli şekilde. Evet. Biraz daha alalım o yana. Biraz daha da alalım. İş güvenliği çok önemli arkadaşlar. Başınıza bir şey geldiği zaman inanın ailenizden başka kimse yanınızda durmaz. Evet. Şu an bir sıkıntı olmadı arkadaşlar.
Ya ben sana demedim mi ki selamünaleyküm ha motoru koy. Halının öyle kapatır ki.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. iki saniyelik olay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kazasız belasız günler diliyorum kardeşlerim.